Milli Eğitim Müdürlüğü'nde uzun süredir görüşülen dönüşüm uygulamaya kondu.
Güzel çıktı mı? Tamam, süper. Tamam.
Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk de görevden ayrıldı. Geçtiğimiz hafta kesinleşen atamaların ardından son bir haftasını daha da Milli Eğitim Müdürlüğü'nde dolduran Mehmet Baştürk, karne töreni sonrası makamında düzenlenen törenle Milli Eğitim Müdürlüğü koltuğunu yerine atanan Fatih Bilican'a devretti.
Evet, evet.
Mustafa Bey alıyor musun? Alıyorum. Tamam. Ya hep beraber alkışlayınız arkadaşlar.
Devir teslim öncesi Mehmet Baştürk kısa bir konuşma yaptı.
yirmi dört Ekim iki bin üç tarihinden bu yana İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bu görevi şube müdür arkadaşlarımız Tahsin Çetinkaya, Mustafa Karaaslan, Özel Yılmaz ve şu anda Ali Bey ve Fatih Bilican Bey ile beraber de bugüne kadar tamamladık. Ben öncelikle Milli Eğitim Müdürlüğüm esasında bana mutfakta en iyi şekilde, en güzel şekilde mevzuatlara, kanunlara, yönetmeliklere uygun bir şekilde yardımcı olup on bir yıl zaman zarfında kurum adına hiç soruşturma açtırmadan, hatta teşekkür ve takdirler alarak kurum adına başarılı bir süreçte müdürlük yapma fırsatını veren, destek veren şube müdür arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Milli Eğitim'de çalışan tüm personele teşekkür ediyorum. Özel öğretimle beraber üç bin öğretmenimiz var. Tüm öğretmen arkadaşlarıma, okul müdürü arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnegöl hayırseverler şehri oldu. Tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten İnegöl eğitim adına belli bir noktaya geldi. Bu noktaya gelişte hayırseverlerle beraber kaymakamlarımızın, milletvekillerimizin, valilerimizin, il müdürlerimizin, belediye başkanlarımızın da katkısı olmuştur. Onlara da sizin huzurunuza teşekkür ediyorum. Tüm velilerimize saygılarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum.
Yeni Milli Eğitim Müdürü Fatih Bilican ise beklemediğim bir görev olduğu için bana da sürpriz oldu diye konuştu.
on üç Mart iki bin on dört tarihinde çıkan altı yüz elli iki sayılı kanun hükmündeki kararnameye göre Türkiye genelinde bütün il ve ilçe milli eğitim müdürleri eğitim uzmanı kadrosuyla illerde yeni görevlerine görevlendirmişlerdir. Bu milli eğitimin yeniden yapılandırılması kapsamında bakanlığımız bu görevlere yeni isimler büyük oranda tespit etmişler. Ben, benim için de Sayın Müdürüm abim bilir, büyük sürpriz oldu.
Konuşmaların ardından Baştürk Bilican'a makamı devretti. Daha sonra Milli Eğitim personeli on iki yıllık müdürleriyle vedalaşıp hükümet konağı önünde toplu fotoğraf çektirdi.
Evet, bakıyoruz.